Çocuklar, ilkbahar mevsiminde her taraf çiçeklerle dolu oluyordu değil mi? Şimdi biz de sizinle odamıza bir çiçek yapalım mı? Bakın burada sanat etkinliği kitabımızdan otuz dokuzuncu sayfamızı aldım. Bir de sarı parmak boyası aldım. Ben rahat kullanabilmek için bir bardağa boşalttım. Şimdi avucumuzun içini boyuyoruz ama parmaklarımızı boyamadan, tamam mı? Avucumuzun içini boyuyoruz. Her tarafını boyuyoruz. Avucumu boyadım. Şimdi çiçeğimizin uç kısmına, sapına bastırıyoruz. İyice bastır. Evet, benimki kocaman bir çiçek oldu. Sizinki daha minik olur tabii ki. Şimdi parmağımı boyuyorum. Parmağımla da etrafına baskı yapacağım. Biraz güneşe benzedi bu çiçek değil mi? Ama çok güzel oldu. Evet, ben şimdi çiçeğimi duvarıma asmaya gidiyorum. Siz de yaptığınız çiçeği duvarınıza, dolabınıza, istediğiniz yere asabilirsiniz. Evet, çiçeğimizi de yaptık. İstediğimiz yere onu da astık. Bugünlük etkinliklerimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere.